Abi ilginç bir şey duydum. Kadınlar bebek gezdiren babalara hiç çekinmeden yaklaşıyorlarmış, tamam mı? Hemen oyuncak bir bebek aldım. İyice sarmaladım onu. Bir bebek arabasına koydum. Bir kafeye gittim, tamam mı? Anında bir kadın düştü. Yazık bu sıcakta boğulacak çocuğunuz dedi. Annesi vasiyet etmişti. Kızımıza iyi bak, o sıcağı çok sever demiş dedim. Sempati kazanmaya çalışıyorum, çaktın mı? Ondan sonra kadın dedi, aa üzüldüm. Annesi doğumda mı öldü dedi. Yok dedim, doğumdan 3 ay önce öldü dedim. Orada küçük bir gaf yaptım, kabul ediyorum. Zor olmuyor mu hem anne hem baba olmak deyince kadın espriyi patlattım. Yok ama lohusalıkta biraz zorlandım deyince kadın dedi ya bu trajik durumda bile şakacısınız dedi, tamam mı? Dedim tamam oldu bu iş. Dedim eski eşim de öyle söylüyordu. Faruk sen kadınları güldürebilen bir erkeksin. Artı güven veriyorsun derdi. Artı bunun dışında bir evin, bir araban, bir emekli maaşın var. Yani bir kadını her türlü mutlu edersin yani sen derdi. Sonra da uzaklara dalarak konuşurdu. Bana bir gün bir şey olursa hemen evlen, sakın yalnız yaşama derdi. Ha karşı taraftaki kadın ciddi ilişki düşünmüyorsa hemen flört et onunla, sevgili ol derdi. Ben ancak öyle huzur bulurum derdi yani. Ben tam böyle havaya girmiş anlatıyorken garson geldi, elindeki kahveyi bebek arabasına döktü ya. Kadın çığlık attı, ay yandı çocuk diye hemen böyle saldırdı. Ya dedim benim oğlum sıcağı sever bırak dedim ama dinlemedi, kaldırdı. E tabi oyuncak oldu, ortaya çıktı bebeğin yani. Ondan sonra kadın bebekle kaldırdı, kafama vurdu. Ya eskiden ne güzel bez bebekler vardı ya.